Selam gençler, 10. sınıflar hoş geldiniz. Konularımıza kimyasal tepkimelerde verim yüzdesi problemleriyle devam ediyoruz. Gençler inşallah bu verim yüzdesi problemlerinin birçoğunu, birçok çeşidini ben size burada göstereceğim. İnşallah herhangi bir sıkıntınız kalmayacak. Bir de arkadaşlar bir sıkıntı olduğunda, kafanıza takılan bir şey olduğunda mutlaka yorumlara yazın. Gören arkadaşlarımız cevap verir ya da ben müsait oldukça mutlaka cevap yazarım. Evet arkadaşlar, şimdi verim yüzdesine başlayalım. Verim yüzdesi problemi nedir? Verim nedir arkadaşlar? Verim nedir? Ya buna biz bir hikaye ile başlayalım. Bakın bir hikaye ile başlayalım. Şimdi beni dinleyen sen arkadaşım. Sen şimdi çok zengin olup inşallah çok zengin olacaksın. Şöyle düşünüyorsun. Ya ben çok zengin olduğumda arkadaş diyorsun ki 10 tane spor araba alacağım. 10 tane spor araba alacağım. Böyle marka marka çok güzel spor arabalar alacaksın. Ya şimdi sen çok zengin oldun. Gerçekten çok zengin oldun. Fakat spor araba 10 değil de 4 aldın. 10 değil de 4 aldın. 4'ünü gerçekleştirebildin. Verim nedir dostum? Hayal ettiğin kaçtı? 10. Gerçekleştirebildiğin kaç? 4. Yani verim 10'da 4. Yani %40 gerçekleştirebildin. Hani evdeki hesap çarşıya uymaz diyorlar ya. O evdeki hesap teoriktir. Kağıt üzerinde her şeyi yapacağım edeceğim dersin. Ama iş uygulamaya gelince o iş öyle olmayabiliyor. İşte arkadaşlar burada bizim bakın kağıt üzerinde bulduğumuz verime, kağıt üzerinde yaptığımız verime biz %100 verim diyoruz. Şimdi kimyasal tepkimeler çoğu zaman %100 verimle gerçekleşmez. Sebebi nedir? Ortam şartları, dış şartlar, fiziksel şartlar, etrafın basıncı, sıcaklığı her şeyi etkileyebiliyor. Şimdi burada bakın bir tepkimede sınırlayıcı bileşenin tamamı kullanılırsa, sınırlayıcı bileşene göre yapacağız her şeyi. Tamamı kullanılırsa diyoruz ki teorik verim. Yani kağıt üzerinde yapılan verim %100'dür. %100 verimdir. Tamam mı? Denkleştirilmiş denklemden teorik verim hesaplanır. Yani kağıt üzerinde hesaplıyoruz. Fakat deneysel olarak bulduğumuz ürün miktarına da gerçek verim diyoruz. Tepkime sonunda arkadaşlar ölçülerek bulunan ürün miktarıdır. Hocam verimi nasıl bulacağız? Az önce ne dedik arkadaşlar? Senin hayal ettiğin araba sayısı 10, gerçekleştirdiğin araba sayısı neydi? 4. Yani verim aslında neymiş? Gerçekler bölü hayaller çarpı 100'müş arkadaş. Gerçekler bölü hayaller çarpı 100. Hayal dediğimiz teorik olan, kağıt üzerinde olan, gerçek ise deneysel olarak böyle gerçek hayatta bulduğumuz net sonuçtur. İşte biz tepkimenin verim yüzdesini hesaplarken şöyle hesaplıyoruz. Gerçek verim bölü Teorik verim çarpı 100 diyoruz bak. Gerçek değer bölü teorik değer çarpı 100. Yani gerçekler bölü hayaller çarpı 100 diyoruz. Aynısı oluyor. Şimdi bir tane örnek yapalım. Çok rahat çözdüğümüzü görelim. Örnek soru 1'e gelirsek 2NH3 N2 3H2 tepkimesine göre 16 mol NH3 gazı ayrıştığında 4 mol N2 gazı elde ediliyorsa buna göre demiş tepkimenin verimi yüzde kaçtır? Bakın arkadaşlar hemen şunu yazalım. NH3 parçalandı. N2 artı 3H2'ye gitti. Şurası neydi? 2. Ya hani kağıt üzerinde hesap edelim. Elimizde ne var? 16 mol. Yani hep %100 verimi düşüneceğiz. Kağıt üzerinde hep en iyisi olur. 16 mol. Bize ne soruyor? N2. N2'ye bir gelelim. 2'den 1 elde ediliyorsa 16'dan kaç elde edilir? Bu %100 verim. Kaç elde edilir? 2'den 1 ise 16'dan 8 mol elde edilir. Bak çek arkadaşım çizgiyi. Kağıt üzerinde elde ettiğin değer, yani teorik olarak kağıt üzerinde %100 verimle elde ettiğin değer 8. Ama deneyin sonucunda elde ettiğin değer 4. Bak buraya yazacaksın. Gerçek değer 4, tel değer 8 çarpı 100 al sana verim işte. 4 bölü 8 çarpı %50 yapar arkadaş. Verim bu şekilde bulunuyor yani. %100'ü buluyoruz. Buranın altına yazıyoruz. Gerçek değeri buraya yazıyoruz. Çarpı 100 diyoruz. Geliyor. Evet arkadaşlar gelelim örnek soru 2'ye. 10 mol C3H8 20 mol O2 denklemine göre tepkimeye girmektedir. Tepkime sonunda 8 mol H2O oluştuğuna göre verim yüzdesi nedir demiş. Gençler şuradan tepkimeyi tekrar bir yazalım. C3H8 artı 5O2 katsayılar çok önemli. 3 mol karbondioksit artı 4 mol H2O. Evet bak şimdi 10 molü altına yazalım. Kırmızıyla yazalım. Bak 10'u buranın altına yazdım. Evet şuraya da 20'yi yazdım. Evet. Biz verimi de ne yaparsak yapalım her şeyin hesabını aşırı madde problemlerinde böyle verilenlerde hep ne yapıyorduk? Sınırlayana göre yapıyorduk. Verimde de bu şekilde iki giren varsa yine sınırlayana göre yapacağız. Hocam sınırlayan kim? Bak şu katsayı kaç? 1. 10'u 1'e böldün kaç kat? 10 kat. 20'yi 5'e böldün kaç kat? 4 kat. Demek ki sınırlayan buymuş. 8 mol o H2O oluştuğuna göre. Şu H2O bakın deneysel olarak kaçmış? 8. Yani sen çizgiyi çektiğin zaman deneysel olarak tepkime sonunda 8. Hocam ben bu 6 nereden bulacağım? 6 teorik olanı işte buradan bulacağız. Sınırlayanın hepsini bitirdiğimizi düşünelim şimdi. Sınırlayan hepsi bitecek ya, o zaman %100 verim oluyor. 5'ten 4 oluştuysa 20'den kaç oluşur arkadaşlar? Bak 4 çarpı 4'ten 16 mol oluşur. Bak 4 kat çarpı 4 yaptım, 16 mol yaptı.
Daha önce de şöyle de yapmıştık, hatırlıyor musunuz? 20'nin üzerine 5 vardı. Soru işaretinin üzerine şuraya bir soru işareti koysak 4 var katsayı olarak. Bak şuraya soru işareti koydum, katsayı olarak 4 var. Buradan ne geliyor? Yine 16 geliyor. Yani sonuçta ister orantıyla yapın şuradaki değerin bulunuşunu. İsterseniz böyle katsayı yöntemiyle yapın. Mutlaka bulmak zorundasınız. Hocam ben 20 molden gerçekte, özür dilerim teorikte 16 mol oluşacağını buldum kağıt üzerinde. Yani deneysel değerin 8. Bak deneysel değerin 8. Teorikte kağıt üzerinde elde ettiğin değer 16 çarpı 100 eşittir yüzde, bak yine 50 oldu. İşte bu şekilde yapıyoruz. Bakalım. Örnek soru 3. N2 3H2 2NH3 denklemine göre 4 mol N2 9 mol H2 tepkimeye giriyor. Tepkime sonunda kaç mol NH3 oluşursa tepkimenin verimi %40 olur. Yazalım. Hiç korkmaya gerek yok. Her türlüsünü çözeceğiz dedim soruların. Evet, 2 NH3 verim yazılınızda çıkacak gençler. Unutmayın. Yazılıda verim çıkacak. Şuraya 4 mol koydum. Şuraya da 9 mol koydum. Gençler hemen biz buradan işlemleri yapıp sınırlayanı, oluşanı falan filanı bir bulalım. 4 bölü 1'den 4 kat. 9'u 3'e böldün 3 kat. Demek ki sınırlı olan buymuş. Demek ki ben işlemi buna göre yapacağım. Yani ben bunun %100 verimle hepsini harcıyorum. Bak biz hep yani şu kağıt üzerinde dediğimiz olay, şu gerçekler bölü hayaller dedim ya, şu kısım kağıt üzerinde olan. Kağıt üzerinde tepkimeden böyle tepkimenin üzerinden hesap edeceğiz. Evet, hesap ettik. O zaman hemen şu 3 ile şu 2'yi çarptık, ne oluyor? 6 mol oluyor. Bak buradan 3 harcanınca 2 oluşuyorsa 9 harcanınca da 6 mol oluşur. Ha bak buranın altını bulduk işte. Burası kaçmış? 6 mol. Diyor ki tepkime sonunda kaç mol NH3 olursa x mol NH3 olsun. Bak o x'i de buraya yazıyorum. Bak yani tepkimenin sonunda deneysel olarak kaç mol NH3 oluşursa tepkimenin verimi %40 olur. Çarpı 100 eşittir 40 diyoruz gençler. Şu 0 şu 0 gitti. 4 bölü 10. Evet, x eşittir 6 kere 4 24 bölü 10'dan 2,4 gelecektir cevabımız. Bakın bu şekilde çıkıyor. Verim öyle zor değildir arkadaşlar. Önce hep şu bak. Şurası kağıt üzerinde olan teorik olarak tepkimenin sınırlayanından %100 verimle. Bak çünkü sınırlayanı bitiriyorum. %100 verim meydana geliyor. %100 verimli değeri buraya yazıyoruz. İşte %40'lık 60'lık ne diyorsa üste yazıyoruz. Bakalım. Evet, N2 3H2 2NH3 reaksiyona göre 9 mol N2 ve 9 mol H2 gazları tam verimle tepkimeye giriyor. Buna göre reaksiyon sonunda kaç gram NH3 oluşur demiş. Yazalım gençler şöyle N2 3H2 2NH3 yazdık.
Evet, altına yazıyorum 9 mol N2. Evet, şuraya da bir 9 mol yazdım. %50 verimle tepkimeye giriyormuş. Gençler hemen sınırlarını falan bulalım. 9'u 1'e böldük 9 kat. 9'u 3'e böldük 3 kat. Demek ki sınırlayan buymuş. Bakın NH3'ü soruyor bize. 3'ten 2 oluşuyorsa buradan hepsi harcanacak. Sınırlayan hepsi harcanacak. Eksi 9. Yani şu 3 kata göre yapacağım. 3 ile 2'yi çarpıyorum. Artı 6 mol oluşacak. Bak neymiş? 6 mol oluşacağını buldum. Hocam bu ne ya? Bu %100 verimle işte. %100 verimle. Diyor ki %50 verim olsaydı. Ya %100 verimle 6 ise %50 verimle kaçtır? 3 moldür elde ettiğin. Ya hocam formülle yapalım. Formülle yapalım. Bak %50 verimle diyor ya. Sen ne yapacaksın? Şuraya x diyeceksin. Gerçek değer 6 olacak. Çarpı, özür dilerim yani teorik değer 6 olacak. Çarpı 100 diyeceğiz. Bize 50'yi verecek. O zaman buradan x eşittir ne gelecek? 3 mol gelecek. Bak ister bu formülü kullanarak 3'ü bul. İstersen orantıyla bul. Şöyle yapabilirsin orantıda. %100 verimle 6 mol oluşurken %50 verimle x oluşur. Yine x eşittir buradan nedir? 3 moldür. Kaç gram NH3 diyor? NH3'ün hemen MA'sını bulalım. 17, özür dilerim 14 artı 3 çarpı 1'den evet 17 yapıyor. Yani 1 mol 17 gramsa 3 mol x gramdır. Bak 3 mol x gramdır. 3 çarpı 17 7 kere 3 21'in 1'i 3 kere 1 3 2 ne yaptı? 51 gram yaptı. Ha bak 51 gramı bulduk gençler. Evet gençler, örnek 5 ile devam edelim. Bu da son sorumuz olsun. 400 gram CaCO3 katısı ısıtıldığında CaO katısı ve CO2 gazı oluşuyor. CO2'nin normal koşullardaki hacmi 22.4 litre olduğuna göre tepkimenin verimi yüzde kaçtır demiş. Gençler hemen şöyle yapalım bak. CaCO3 kireç taşı bu. Evet, kalsiyum oksit artı karbondioksit oluşuyormuş. Şimdi 22.4 litreymiş bak karbondioksit. Yani deneysel olarak ne bulmuşuz? 1 mol. Bakalım bu deneysel olarak. Acaba kağıt üzerinde kaç bulurduk? Elimizde 400 gram CaCO3 varmış. Bunu bir mole çevirelim. 400 gram mole çevirirken ne yapacağız? N eşittir M bölü M yapacağız. 400'ü CaCO3'ün MA'sı. CaCO3 bak CaCO3. C kaç? 40. C kaç? 12. 3 çarpı 16. Hepsini topla 100 yapar. 400'ü 100'e bölersen ne çıkar? 4 mol çıkar. Altına yaz 4 molü. Şimdi 1 mol kireç taşından, kalsiyum karbonattan 1 mol karbondioksit oluşuyorsa %100 verimle 4 mol olacak. Bak 4 mol, %100 verimle 4 mol. Şimdi çekiyorum çizgimi.
Hayallerde olan, kağıt üzerinde olan, bak hesap ettim, kağıt üzerinde olan kaç? 4 mol. Deneysel olarak olan kaç? 1 mol. Bölü 4 çarpı 100 eşittir 25. Arkadaşlar bakın B şıkkıymış cevabımız. Evet gençler, böylece verim yüzdesinde bitirmiş olduk. Verim yüzdesi yazılıda kesinlikle sorulur. İyi öğrenelim. Kafanıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Seviliyorsunuz. Görüşürüz gençler.